Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisiniz, hepiniz sağlıklısınız, keyifleriniz yerinde, Almanya hazırlıklarına devam ediyorsunuz. Çok umut var bilgilerle karşınızdayım. Bunları hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Baden-Württemberg eyaletinde lise eğitimi ve tecrübe ile denklik almış bir arkadaşımızdan bahsedeceğim. Bu arkadaşımızla irtibata geçmem mümkün olmadı ama belgelerini Kartal arkadaşımız üzerinden gönderdi. Biliyorsunuz son sohbetimizi Kartal ile yapmıştık. Sırası gelmişken her ikisine de teşekkür etmek istiyorum ve belgelerini gönderen arkadaşımızla da inşallah bir sohbet yaparız, yapabiliriz. Bu bilgilere geçmeden önce kanalın sağlıkçılarla ilgili bir özetini çıkarmak istiyorum. Oynatma listesi sohbette birçok arkadaşımızla bu konuda sohbet yaptık. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz Dilek arkadaşımız lisans eğitimi almış, üniversiteyi bitirmiş, tecrübe edinmeden Almanya'ya gelerek denklik işlemlerini başlatmış ve dokuz ay staj çıkmıştı. Yine Aslı da detaylı bir şekilde tecrübelerini anlattı. on dokuz ay staj çıkmıştı ön lisansı bitirmiş olmasına rağmen. Yine Can tecrübeli bir arkadaşımız Baden-Württemberg eyaletinde başlatmış. Dilek arkadaşımız da Baden-Württemberg idi. Fizik tedavi teknikeri ve tecrübeli bir arkadaşımız sıfır denklik çıkmıştı. O yüzden Ausbildung yapıyor. En kıdemli arkadaşımız, hocamız, Gülümser hocamız emekliye ayrıldıktan sonra lisans eğitimli bir hemşire Almanya'da Nordrhein-Westfalen'de tam denklik almıştı. Yine Ayşenur arkadaşımız lise eğitiminden sonra Almanya'ya gelmiş, sağlık lisesi, sağlık meslek lisesi sıfır denklik ile Ausbildung'a başlamış. Vedat arkadaşımız yaşlı bakım teknikeri ön lisans eğitimini aldıktan sonra Almanya'ya gelmiş, sıfır denklik alarak eğitimine başlamış. E, Diyar arkadaşımız fizyoterapist lisans eğitimi almış, Baden-Württemberg'de denkliğini başlatmış ama denklik işlemleri sonuçlanmamış. Merakla nasıl sonuçlanacağını bekliyoruz. Ve Kartal arkadaşımız da acil tıp teknikeri ön lisans eğitimi almış fakat denkliğe hemşirelik mesleğini icra etmek istiyorum diyerek başvuruda bulunmuş. Baden-Württemberg yine sıfır denklik alarak Ausbildung yerini bulmuş. Ausbildung eğitimi alması gerekiyormuş. Kartal arkadaşımız sekiz yıl tecrübeli. Bunun dışında ebelerden bilgiler gösterdim. Radyoloji teknikerlerinden bilgiler gösterdim. Ve genelde kısmi denklik veya sıfır denklik olduğunu göstermiştim. Yine kıdemli iki arkadaşımızın denklik sonuçlarını göstermek istiyorum. Denklik sonucunu görebiliyorsunuz. Ön lisans eğitimi almış on yıl tecrübeli radyoloji teknikeri arkadaşımız Hessen'de denklik işlemini başlatmış ve eksik olarak üç yüz seksen beş saat teorik eğitim, pratik eğitimde yüz altmış saat demişler.
Bunun için eğitim alması gerektiğini söylemişler. Eğitimini finanse edecek bir kuruluş bulamadığı için dört bin dokuz yüz euro ödemesi gerektiğini anlatmıştı en son. Diğer arkadaşımız yine radyoloji teknikeri arkadaşımız N R W eyaletinde başlatmış denkliğini, Nordrhein-Westfalen eyaletinde ön lisans eğitimi almış. altı yıl tecrübeli bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi dört yüz kırk sekiz saat teori ve altı yüz kırk saat pratik eğitim eksiği var demişler. Yani altı yedi aylık eğitime tekabül ediyor diyebiliriz. Tüm bunlardan sonra liseli arkadaşımızın durumuna bakalım. Lise eğitimini tamamlamış, yani sağlık meslek lisesini bitirmiş bir arkadaşımız. altı yıl tecrübeliymiş. Bunlar bana gelen bilgiler. Ben arkadaşımızla ilgili hiçbir belgeyi görmedim. Sadece denklik sonucunu size gösteriyorum. Baden-Württemberg eyaletinde denklik başvurusunda bulunmuş ve gördüğünüz gibi bunlar arkadaşımızın verdiği belgelerden çıkardıkları sonuçlar. Saat olarak, yani bu alanda örneğin Kenntnisse der Gesundheits- und Krankenpflege, hemşirelik mesleği alanındaki tecrübeleri, bilgisi, tecrübe demeyelim, bilgisi diyor. Olması gereken saat, bu Almanya olması gereken saatler, aranan saatler dokuz yüz elli imiş. Arkadaşımızda da dokuz yüz elli var. O yüzden sıfır. Fark sıfır diyor. Naturwissenschaften und Medizin, yani kimya, fizik, tıp gibi alanlarda ne diyoruz? Fen bilimleri alanında ve tıp alanındaki bilgi beş yüz göstermiş arkadaşımız. Almanya'da da beş yüz aranıyormuş, sıfır diyor. Pflegerelevante Kenntnisse der Geistes- und Sozialwissenschaften. Yani sosyal alanlarda ama tabii meslekle ilgili, yani bakım mesleğiyle, hemşirelik mesleğiyle ilgili bilgileri diyor. altmış, Almanya'daki eğitim süresi üç yüz saatmiş. Burada iki yüz kırk saat eksik var demiş. Pflegerelevante Kenntnisse aus Recht, Politik und Wirtschaft. Tabii ki Almanya ile ilgili bir konu. Yani bakımla ilgili hukuk bilgisi, politik bilgisi ve ekonomi bilgisi Almanya'da yüz elli saatmiş. Tabii ki randımanlı olmak gerekiyor, efektif olmak gerekiyor falan filan diye bunlar tabii Wirtschaft dersinde öğretiyorlardır. Arkadaşımızın gördüğünüz gibi bilgisi sıfır bu konuda ki Almanya'daki ile Türkiye'deki arasında tabii fark olması gerekir. O yüzden sıfır olması çok normal. Çünkü ülke bazında bilgiler bunlar. Eksi yüz elli saat.
Zur Verteilung auf die oben genannten Themenbereiche, bunu anlamakta zorlanıyorum. Yukarıda bahsedilen konular üzerine dağıtmak üzere diyor. Yani iki yüz saat, ayrıca ek mi artık nasıl e, tanımlanacağını, yorumlanacağını bilemiyorum. Arkadaşımız da iki yüz saat görmüşler. O yüzden sıfır eksik, yani fark sıfır diyor. Gesundheits- und Krankenpflege von Menschen, bütün yaş gruplarından demiş. E, Versorgung in kurativen Gebieten, Innere Medizin, Dahiliye, Geriatri, Nöroloji, Cerrahi, Jinekoloji, Pediatri ve yeni doğmuşlar ünitesinde örneğin pratik yani tecrübesi. Bunlar görüyorsunuz teorik bilgiler, bunlar pratik bilgiler. Tecrübesi arkadaşımızın dört yüz elli sekizmiş, kanıtlayabilmiş. Görüyorsunuz kanıtlamak çok önemli. Almanya'da olması gereken sekiz yüz. O yüzden üç yüz kırk iki saat eksiği var. Gesundheits- und Krankenpflege von Menschen ambulanten, kurativen, örneğin bakımda veya bakım ünitelerinde olabilir. Yani kur gibi demek istiyorum. Rehabilitasyon ünitelerinde olabilir. Tecrübesi iki yüz doksan iki ama istenen beş yüzmüş. O yüzden iki yüz sekiz saat eksik var demişler. Tüm bu eksikleri topladığımızda arkadaşımız için geriatride bir ay, ondan sonra pediatri yeni doğmuşlar ünitesinde bir ay, Pflegedienst yine bakım ünitesinde her yaş grubundan olabilirmiş. Bir buçuk ay pratik eğitim alması gerekiyormuş. Görüyorsunuz bunlar pratik eğitimler. Cerrahide iki ay demişler. Teorik eğitim olarak da Pflegerelevante Kenntnisse az önce söyledim, gösterdim. Sosyal alanda, politik, Wirtschaft ve ne demiştik, hukuk alanında eğitim alması gerekiyormuş. Bu alanda yüz elli saat eksiği varmış. Yani bir ay gibi bir sürede tamamlayabileceği eğitim alması gerekiyor. Toplamda gördüğünüz gibi beş buçuk ay pratik eğitim ve artı bu teorik dersleri aldıktan sonra denkleşmiş oluyormuş. Dediğim gibi arkadaşımız lise mezunuymuş ve altı yıl tecrübesi varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belgeler çok önemli. Belgelerinizi iyi toplayın ve daha önce yaptığım bir videoda müfredatı karşılaştırmanın faydası olur demiştim. Müfredatı karşılaştırma imkanınız varsa başvuruda bulunacağınız eyalet ile kendi müfredatınızı burada gördükleri derslere bakarak, kendi aldığınız eğitime de bakarak bir öngörüde bulunabilirsiniz diye düşünüyorum. Buradan çıkaracağımız sonuç bence pratik tecrübenin çok önemli olduğu, zaten Türkiye'de ön lisans eğitimi almış arkadaşlarımız da biliyorsunuz genelde teorik yoğunluğu eğitim aldıkları için sıfır denklik alıyorlar. Pratiğe çevirmeleri gerekiyor. Yani pratik eğitim almaları gerekiyor. Ee, Vedat'ta olduğu gibi direkt olarak ön lisanstan sonra gelmiş.
Sıfır denklik alarak Ausbildung yapması isteniyor. Sıfır, sıfır denklik vererek Ausbildung yapmasını istiyorlar. Pratiği olan arkadaşlar, tecrübesi olan arkadaşlar için çok umut var bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Doğrusu ben böyle bir sonuç beklemedim. Çünkü lise eğitimini bitirmiş olmak normalde Ausbildung eğitimine hak kazandırıyor. Ama Almanya'da daha önce biliyorsunuz Harun ile konumuzdan ayrı yaptığımız sohbette Harun da anlatmıştı. Örneğin hiç eğitimi yok ama beş yıl Almanya'da elektrikçilik alanında, e, Almanya'da bir şirkette elektrikçi olarak çalışmış bir arkadaşımızdan örnek vermişti. Bu beş yılın ona elektrikçi ünvanı kazandırdığını, hatta usta ünvanı demişti galiba, tam hatırlamıyorum. Arzu edenler, bilmek isteyenler sohbeti dinleyebilirler. Aynı şekilde pratik alanda da yaptığınız tecrübelerin çok önemi var. Gördüğünüz gibi tecrübelerinizi kanıtlayabilecek şekilde belgelerinizi almanızı tavsiye ederim. Veya önümüzdeki yıllarda Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız Türkiye'de yapacağınız tecrübeleri güzel bir şekilde protokolleyin. Umarım hepinizin faydalanabileceği bir video olmuştur. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.